Türk milletinin ruhunda yanan özgürlük ateşi ne zincirlerle bağlanabilir ne de esaretle söndürülebilir. Göktürk Kağanlığı Çin boyunduruğu altında zor günler geçirirken bir kahraman tarih sahnesine adını altın harflerle yazdırmaya hazırlanıyordu. Kürşad, gökyüzünü saran kara bulutlar gibi Çin'in zulmü de Türklerin üzerine çökmüştü. Ancak Kürşad yüreğinde taşıdığı isyan ateşiyle bu karanlığı parçalamaya kararlıydı. Yanına 40 yiğidini aldı ve tarihin en cüretkar planını kurdu. Çin sarayına baskın yaparak imparatoru kaçıracak, böylece Göktürkleri bağımsızlığa kavuşturacaktı. Gece çöktüğünde rüzgarın fısıltıları yakında kopacak fırtınanın habercisiydi. Kürşad ve yiğitleri kılıçlarını sıkarak Çin sarayına doğru ilerledi. Gözlerinde korkusuzluk, yüreklerinde vatan aşkı vardı. Ancak kader başka bir yol çizmişti. İmparator sarayda değildi ve baskın beklenenden farklı bir şekilde gelişti. Kan, çelik ve haykırışlar birbirine karıştı. Kürşad ve yiğitleri ölüm pahasına savaşarak Çin askerlerine karşı koydu. Sonunda azgın bir sel gibi üzerlerine gelen Çin ordusu karşısında geri çekilmek zorunda kaldılar. Ancak bu bir yenilgi değil, Türk'ün bağımsızlık ruhunun ölümsüz bir zaferiydi. Kürşad ve 40 yiğidi canlarını feda etti ama arkalarında sonsuza dek yanacak bir meşale bıraktılar.